Hafta sonu gittiği alışveriş merkezinde kahve makinesine para atan Kamil düğmeye basar. Kahvesini bekler ancak makine bozulduğu için kahve alamaz. Bunun üzerine düğmeye dört beş kez daha basar. Yine kahve gelmeyince makineyi sağa sola sallar ve tekmeler. Yine kahve gelmeyince pes edip ya yakındaki bir kafeden kahve alır. Kamil'in bu yaşantısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kamil için kahve birinci pekiştireçtir. Evet, doğru. Birinci pekiştireçler değeri doğuştan gelen pekiştireçlerdir. Öğrenilmemiştir ve fizyolojik ihtiyaçlarımızı karşılar arkadaşlar. B. Kahve alamayınca dört beş kez daha düğmeye basması sönme patlamasına işaret eder. Bu da doğru. Edimsel koşullanmaya göre pekiştirilmeyen organizmanın e, davranışı daha fazla yapması sönme patlamasıdır arkadaşlar. Burada da kahve alamadığında ne yaptı? Düğmeye üç dört kez bastı. Ve pekiştirilmeyen organizmada sönme patlamasının yanında davranışın topografyasında da değişmeler meydana gelir. Yani davranış daha değişken hale gelir, başka davranışlar da eklenir. Burada e, Kamil'in kahve gelmeyince işte makineyi sallaması, tekmelemesi vesaire de nedir arkadaşlar? Topografyadaki değişmedir. C seçeneğinde de ondan bahsediyor. C, kahve makinesinin tekmelemesi ve sağa sola sallaması davranışın topografyasındaki değişmeyle ilgilidir. Bu da doğru. D, her zaman para attığında kahve alması sabit zamanlı pekiştirme örneğidir. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü her para attığında kahve alması sabit zamanlı değildir. Sürekli pekiştirmedir. Sürekli pekiştirme şu şekilde oluyor. Yapılan her davranış pekiştirilir. Yani e, bir davranış her yapıldığında pekiştiriliyorsa bu sürekli pekiştirilmelidir, pekiştirmedir. E, soruda da Kamil e, kahve makinesinden her e, para attığında kahve alması arkadaşlar sürekli pekiştirme oluyor. Sabit zamanlı pekiştirme şudur. Zamana bağlı olarak yapılan pekiştirmedir ve her pekiştirme arasındaki zaman belirlidir. Burada öyle bir durum yok. Burada davranışa göre e, pekiştireç geliyor. E'ye bakalım. Kahve makinesinden kahve almayı öğrenmesi edimsel koşullanma örneği olabilir. Evet, olabilir. Yani sosyal öğrenme de olabilir ama edimsel de olabilir. Yani e, kahve, kahve makinesine para attı, kahve geldi, pekiştirildi, ondan sonra devam etti. Tamam mı? Cevabımız D'dir.